Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir çırak serisi videosuyla tekrar karşınızdayım. Ne yapacağız bugün aslında? yüz altmış bir çıktı burası. Kordon mu var? Gayet iyi görünüyor araba. Mikronlu boya da olabilir. Ama usta adam anlar. İşte usta. Misafirlere çay kahve ikram edeyim. Ben de kaytarmış olurum arada. Kaytarmayı severim. Nasıl diyeceğim abi? Bir şey içer misinler falan.
Mükemmel.
Ha?
Harika.
<laughs> Meşhur pozu yapalım mı? Anahtar alma pozu. Yedeği de var. Oo.
Harika.
Şöyle. <laughs> Hayırlı olsun. Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır Çırak serisi videolarını yapmıyorduk biliyorsunuz. Bugün bir Çırak serisi videosuyla tekrar karşınızdayım. Cem Bey yanımızda.
Merhabalar.
Merhaba. Arabam nokta com trinksat araç alım noktasındayız bugün arkadaşlar. Burada çıraklık yapacağım. Ne yapacağız bugün aslında? Size bir sistemi anlatacağız tamamen. Ve sonrasında da arkadaşlar bir tane aracın nasıl satıldığını bu noktada size göstereceğiz. Burada aslında önemli olan şey insanların araçlarını değerinde ve güvenli bir şekilde satması. Şimdi birçok şey duyuyoruz. Kötü kötü olaylar oluyor. Hepsini görüyoruz. Burada sizin verdiğiniz hizmette tamamen neler oluyor? Aşama aşama bir kısaca bahsedelim isterseniz Cem Bey.
Nasıl arzu ederseniz.
Sonrasında ben üniformamı giyeyim, çıraklığa başlayayım.
Nasıl arzu ederseniz.
Buyurun.
Her şeyden önce misafirlerimiz geldikleri zaman araçlarına önden arabam nokta com'dan bir fiyat almış oluyorlar.
Çok özür dilerim.
Buyurun.
Önce arabam nokta com'a giriyorlar. Trinksat'a tıklıyorlar.
Kaporta, boya, tramer ve araç donanım özellikleriyle kilometresini doğru bir şekilde giriyorlar.
Sonra size bir fiyat çıkıyor orada arkadaşlar. O ama bir aralık değil. Tam olarak bir fiyat çıkıyor. Atıyorum doksan üç bin altı yüz T L olarak bir fiyat çıkıyor size.
Çok doğru, çok doğru. Eğer bu teklifi beğenirlerse randevu al ikonuna tıkladıktan sonra randevularını istedikleri bölgemize alıp oraya randevuya gidiyorlar. Şu anda dokuz şehirde yirmi iki bölgede hizmet vermekte arabam nokta com.
Onu soracak.
Bölgesine geldikten sonra misafirimiz aracını satmak için aracın kozmetik kontrolleri yapılıyor.
Hı hı.
Boya kaporta kontrolleri, mekanik kontrolleri derken çıkabilecek herhangi bir farklılık durumunda fiyat revizesi yapılıyor. En sonunda müşterimizle anlaşıyoruz ve noter aşamasına geçiyoruz.
Notere gidiyoruz.
Maksimum bir saat içerisinde paraları hesaplarına geçirip müşterilerimizi, misafirlerimizi buradan uğurluyoruz. Bu süre içerisinde de güvenli bir şekilde arabalarını satmanın keyfini yaşıyorlar.
Bu sürecin hepsini bugün ben yapacağım. Bu kontrolleri falan hepsini yapacağım arkadaşlar. Buyurun o zaman geçelim, başlayalım videoya.
Nasıl isterseniz.
Evet, tişört geldi. Bu mu?
Evet efendim, buyurun.
Medium olur herhalde. Biraz göbek yaptım ama. Bunu giydikten sonra buradan sonra çalışmaya başlıyorum artık.
Peki.
Tamam, resmi bir şekilde. Her şeyi yaptırabilirsiniz. Hiç sorun yok.
Peki efendim.
<laughs> Tamam.
Evet, bugün geldik, randevularımızı kontrol ediyoruz.
Evet.
Kaç tane randevumuz var ve saatleri neler?
Arabam nokta com sitesine girdikten sonra trinksat uygulamasına geçtikten sonra randevu sistemiyle çalışıyorsunuz aslında. Yani saatle randevu verip o saatte geliyorlar.
Çok doğru. Çok doğru. Bununla beraber eğer çat kapı münferit olarak gelen misafirlerimiz de olursa onları da yoğunluk durumumuza göre ekspertize almaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz?
Teşekkür ederim. Biraz yoğun bugün, o yüzden böyle geç geldim ben.
Harun Bey, şu anda aracımızın boya kaporta ekspertizi bitti. Sizin beyanınıza baktığım zaman sadece ön tamponun boyalı olduğunu beyan etmişsiniz.
Evet. Orada yanlış bildik. Sonra düzelttik.
Tamamdır. Tamponla beraber sadece sol ön çamurluğunuzun da boyalı olduğunu sistemde görüyorum.
Doğru.
Hemen merkezle görüşeceğim.
İlk fiyatı ne verdi sistem?
Başlangıç fiyatımız otomobilimizde yüz seksen bir bin sekiz yüz liraymış.
Doğru.
iki bin on sekiz model Opel Astra.
on altı.
on altı pardon.
iki bin on altı altmış iki bin kilometrede. Şimdi arkadaşlarım sistemde, ekspertizde gördüklerini sisteme girişini sağlayacaklar. Akabininde bize bir fiyat gelecek. Bu fiyatı sizinle paylaşıyor olacağım. Uygundur derseniz mekanik ekspertizimize geçiyor olacağız. Mekaniklere yürüyen aksam, şanzıman ve motor kontrolleriniz yapılıyor olacak.
Ben söyleyeyim fiyatı.
Lütfen buyurunuz.
yüz yetmiş dokuz bin çıkmış abi.
Şimdi eğer sisteme sol çamurluğu boyalı girmiş olsaydınız zaten sistem size yüz yetmiş dokuz bin verecekti. Dolayısıyla iyi bir rakam mekaniğe geçmek için uygundur diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Tamam.
Tamam, harika. O zaman mekanik ekspertizimize geçiyoruz. Mekanik ekspertizimizin sonrasında tekrar böyle küçük bir görüşme yapacağız. Anlaşırsak beraberce notere gideceğiz efendim. Tamam.
Şimdi mekaniğe başlayacağız.
Teşekkürler.
İnşallah hayırlı olur. Farklı bir yolla satmak niye tercih etmediniz otomobilinizi?
Gün içerisinde talepler oluyor.
Hı hı.
Aracı görmeyle ilgili.
Hı.
Ben de işimde çalışıyoruz. Böyle bir fırsatımız olmuyor açıkçası.
Anladım.
Yani aynı anda hemen inip arabayı gösterme fırsatımız olmuyor belli saatlerden sonra. Buranın pratikliği işimize geldi açıkça söylemek gerekirse.
Anladım.
üç aşağı beş yukarı fiyatta hani bir fark yok. Aracımıza da güveniyorduk.
Şimdi o zaman mekaniğe geçelim. Abicim ikinci aşamaya geçebiliriz. Motor.
Mekanik aşamamızda da Recep ustamız bize yardımcı oluyor.
Tamam.
Otomobillerimizin mekanik kontrollerini kendisi sağlıyor.
Recep. Mekanikte neye bakıyoruz Recep Usta?
Genel olarak aciliyeti olan balataydı, yağ kaçağı, herhangi bir kopacak, edecek bir parça ya da bir malzeme var mı?
Hı hı. Süspansiyon.
Hepsini A'dan Z'ye kontrolünü yapıyoruz. Herhangi bir anormal bir durum söz konusu ise sisteme girip hem müşteri bilgilenmiş oluyor hem bizim sistemimiz ona göre müşterisiyle konuşuyor.
Buyurun tutmayayım ben sizi. Lastik üretimi de önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. dört yıldan sonra bayatlamaya başlıyor artık lastik. Değiştirmek lazım. Bu arada burası da çok güzel. Çok şık, laboratuvar gibi tasarlanmış ya. Çok şık duruyor yani.
Teşekkür ederiz. Hem rahat çalışabilmemiz için hem misafirlerimizin rahat edebilmesi için departmanımız uğraşmış.
Evet. Evet. Ha, dördünü birden girmek zorundasınız.
Tabii ki dördünü ayrı ayrı çünkü iki bin on dokuz olabilir, bir tanesi iki bin on sekiz olabilir.
Bu iki bin on dokuzun yirmi yedinci haftasında üretilmiş.
yirmi yedinci haftası. Hı hı.
Bir şey çıkmayacak gibi arabanın mekaniğinden.
İncik boncuk tabii ki var.
Var mı?
Tabii.
İnşallah anlaşırız. Bakalım. Yusuf Usta, ben demin içeride pazarlık aşamasındaydım. Boyada sıkıntı var mı?
Evet, doğru. Boyada sol ön çamurluk boyalı, bir de ön tampon boyalı. Herhangi bir sorun yok.
Başka bir şey yok.
Araba orijinali.
Bir de spoilerde güneş yanığı var.
Bir de işte bazı bölgelerde göçük dolu düzeltme mevcut.
Hmm. Düzeltmeyi de görebiliyor musun?
Evet, görüyorum yani. Şöyle yandan baktığınız zaman belli yani.
Ha. Vay. Eyvallah. Eyvallah. Evet. Gözün iyi.
Evet.
<laughs> Yakalıyorsun.
Bakalım mekanikte ne çıkacak. Var mı Recep Usta bir şey?
Şu anda incik boncuk içerisinde iç döşemede herhangi bir sorun yok. Sistemesini kontrol ettim, yerinde var mı duruyor mu? O da yerinde. Şimdi iç döşeme kontrolüne devam ediyoruz.
Efendim aracımızın mekanik ekspertizi de şu anda bitmiş durumda. Öncelikle çok güzel bir araba. Büyük sorunları olan bir otomobil değil, iyi korumuşsunuz. Fren hidroliğinizin değişimi gerekiyor. Artık zamanı gelmiş. Bununla beraber lastiklerimiz iki bin on dokuz model. Gayet kullanışlı lastikler, zamanı uygun. Sadece benim burada gördüğüm dört disk, dört balatanızın değişim zamanı gelmiş. Kullanıma bağlı olarak fren disklerinin ve fren balatalarının değişiyor olması gerekiyor otomobilinizde. Bununla beraber çalışırken de bir zinciri ses yapıyor. Ancak onu benim kontrolümden sonra giderebileceğim, bizim başımıza iş açmayacak bir durum. Dolayısıyla dört disk dört fren maliyetim var. Bakalım sistemimiz bize nasıl bir fiyatlandırma verecek aracımıza. yüz yetmiş dokuz bin liradan devam ediyorduk biliyorsunuz. Fiyatımız geldi mi acaba?
Hazır mıyız? Geldi. Hazır mıyız?
Acaba bir bakalım.
Hazır mıyız?
Muhtemelen sistem dört disk ve dört fren balatası maliyetini hesaplıyor olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bizi hayal kırıklığına uğratacak bir rakamla karşılaşmayacağız. Sizi memnun uğurlayacağımı düşünüyorum
Doğan Bey.
<laughs> Söyleyeyim mi?
açıkçası.
yüz yetmiş altı bin T L çıkmış.
Yani bugün dört diski dört balatayı değiştirmek isteseniz, ki bunu tabii ki yetkili serviste yaptırıyor olmak gerekecek. Bu maliyet zaten cebimizden çıkacak bir maliyet açıkçası.
Okey.
Sen bilirsin. Okey.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Harika. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Aa, süper. Şimdi buradan notere gideceğiz.
Birkaç tane doldurmamız gereken evrak var. Bunları dolduracağız. Oradan direkt notere geçeceğiz. Noterden satışımızı yapacağız. Noter satışından sonra ben evrakları sisteme yükleyeceğim.
Süper.
Bunu takip eden bir saat içerisinde para hesaplarına geçecek ve kendilerini buradan uğurluyor olacağız.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevindim siz adınıza. Süper oldu.
Çok teşekkür ederim.
Notere beraber gideriz olmazsa.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Teşekkürler.
Sen mekanik miydin abi normalde?
Boya abi.
Boya mı? Bak nasıl karım çekti. Babam da boyacı. Babam yetmiş yaşında, sekiz yaşından beri sanayide abi. Hala çıkartamıyoruz. Eski Balat'tan yetişme. O zaman geçiyoruz notere.
Şu anda noter aşamasındayız.
Evet. <laughs> Hadi buyurun. Buyurun abi.
Efendim giderken otomobil hala sizin olduğu için siz kullanıyorsunuz.
Siz kullanacaksınız.
Dönüşte otomobil arabam nokta com'u biz kullanıyor olacağız. <laughs> Sizi de böyle alalım efendim. Biz arkada size eşlik edeceğiz.
Buyurun. Evet, çıktılar şimdi notere. Biz aşağıda bekliyoruz. Muhtemelen noterde çekime izin vermeyecekler. Verimli bir gün. Bugün de araçlarımızı satıyoruz. Buralardayım ben hep noterde. Her türlü alım satım. Bitti mi hakikaten? beş dakika falan sürdü bu arada.
Aynen öyle. beş dakika içerisinde noterdeki işlerimizi de hallettik. Şu anda tekrar para geçişimizi beklemek üzere merkezimize döneceğiz.
Tamam abi. Meşhur pozu yapalım mı, anahtar alma pozu? Ben alayım mı? Ha?
Tabii ki buyurun lütfen.
Şu, şu bak. Şöyle bir poza bak.
Artık efendim.
Şöyle buradan da tebrik ama tokalaşamıyoruz. Şöyle yapalım. Şu yedeği de var. Oo.
Harika.
Şöyle. <laughs> Hayırlı olsun. Buyurun geçelim.
Hayırlı olsun efendim. Buyurun.
Para ne kadar zamanda geçiyor?
Maksimum bir saat içerisinde geçecek işleşim.
Oo, süper. Siz kronometreyi çalıştırın. Bir saat var. Evet, şimdi saatlerimizi kurduk. Bir saatlik bekleme süreci.
Efendim şimdi para geçişimizi bekliyor olacağız. Maksimum bir saat içerisinde hesabınızda olacak. Ondan sonra sizi uğurluyor olacağız.
Cem Bey, ben kapıdayım. Yeni müşterileri bekliyorum. Biraz istirahat edeyim ya. Koştur koştur. Ha?
Tabii ki lütfen.
<laughs> Bekliyoruz abi.
Çay kahve isterseniz geldi.
Çay içiyorum abi. Esnaf çayı. Maskeyle biraz zor oluyor.
Tabii esnafın çayı meşhur hani baş.
Abi en büyük ekipmanı esnafın.
Aynen. Tabii. Çaysız kahvesiz olmaz hani.
Olmaz abi.
Evet.
Tamam mıyız?
Tamam.
Geldi.
Evet.
Kontrol ettik, refresh yaptık.
Evet, kontrol et.
Geldi.
otuz dakika içerisinde.
otuz dakika.
Aynen öyle.
Süper.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Süreçten memnun kaldınız mı?
Kesinlikle teşekkür ederiz.
Biz her zaman buradayız. Bekleriz. Bir dahaki aracınızda da satacağınız zaman.
Olursa evet.
<laughs> Yeni alacağınız araba da hayırlı olsun.
İyi günler diliyoruz efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Cem Bey, bir araç satışımızın daha sonuna geldik.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Her zaman, her zaman. Ben buradayım.
Her zaman desteklerinizi bekliyoruz.
Güzeldi. Süreç güzeldi. Çok hızlıydı hakikaten.
Evet, yani özellikle otomobil sahipleri eğer araçlarını değerinde, güvenilir ve hızlı bir şekilde satmak istiyorlarsa Arabam nokta com'u tercih etmelerini tavsiye ediyoruz tabii.
Kendi aracınızı çok iyi bilip, tramerini iyi sorgulatıp aslında bütün bilgilere girerseniz burada herhangi bir sürprize karşılaşmıyorsunuz.
Çok doğru.
Ama diğer tarafta sürprizlerle karşılaşıyorsunuz.
Kesinlikle doğru. Evet.
Hocam. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizdeyiz.
Aracı satmaya geldik.
Hayırlı olsun.
Evet.
Siteden randevu aldınız.
Evet, siteden randevu aldık.
Cem Bey buyurun ya. Beni yalnız bırakmayın.
Merhabalar Caner Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Beni tanıyor musun Caner?
Evet.
Yok, çok şey yok.
Çok tanımıyorum diyorsun.
<laughs> Yok, söylemişler.
<laughs> Sen kimsin? Biz Doğan Kabak diye bir YouTube kanalım var. Araba videoları çekiyorum genelde. Bugün de işte buradaki böyle süreci çekeceğiz. Bugün burada çalışıyorum ben aslında. Senin için sakıncası yoksa çekeceğiz.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Arabayı veriyorsak hiç sakınca yok.
Yeni araba mı alacaksın ondan mı?
Aynen.
Vermiş.
Niye peki farklı yollar tercih etmedin de arabam nokta com trinksat uygulamasından satmayı tercih ettin?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bu uygulama daha yeni başladı. Hani takipte ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç kişi geldi arabama bakmaya. Bakıyorlar tekrar bir fiyat indirme, fiyat indirme.
Hı.
Ben de çalıştığım için babam ilgileniyordu tabii.
Hem vakitten hem güvenden dolayı diyorsun.
Aynen. Bu hafta da izne çıktım. Bir deneyeyim dedim. Öyle merak ettim. Hani sizleri de görmüş oldum bu sayede.
Eyvallah.
Şey, tam.
Bilgileri girdin arabanın.
Tabii arabanın bilgilerine girdik.
Bir sürpriz çıkmaz değil mi bize?
Çıkacağını sanmıyorum. Benim açımdan da aynı şekilde olacağını sanmıyorum. Şimdi burada.
Şimdi ben süreci öğrendiğim için anlatabilirim. Şimdi aracınızın önce sizin girdiğiniz bilgilere göre bir fiyatı çıktı biliyorsunuz malum. Ne kadar çıktı?
Hı, evet. altmış beş dokuz yüz.
altmış beş dokuz yüz. Araç iki bin on iki.
Evet.
Kaç binde?
yüz otuz sekiz binde.
yüz otuz sekiz binde. Süper. Ne var arabada? Ne girdiniz siz? Boya, değişen olarak.
Boya değişen olarak sağ arka kapıda var. Başka da yok, hiçbir değişeni yoktur.
Onun haricinde değişen yok. Mekanikte bir şey var mı?
Yok, mekanik aksamda hiçbir şey yok.
Ben devam edebilirim sürece. Ha?
Lütfen buyurun, ne demek?
Cem Bey, <laughs> izin var mı?
<laughs>
Şimdi o zaman biz bir sizin söylediğiniz şeylere göre çıkan fiyat üzerinden bir konuşacağız. Sonra bir aracın boyası sizin söylediğiniz gibi mi? Yine ona bakacağız.
Hı hı, tabii ki.
Çünkü herhangi bir yerde bir şey olmuştur, unutmuşsunuzdur. Bir boyayı kontrol edeceğiz. Ondan sonra mekanik şeye geçmeden önce boya üzerinden bir pazarlık yapacağız. Farklı bir şey çıkarsa tabii, çıkmazsa bir problem yok.
Tabii.
Aynen.
Ondan sonra mekaniğine bakılacak. Sonra fiyatta anlaşacağız.
Tamam o zaman, hayırlısı olsun.
Buyurun içeri.
Tamam.
Teşekkürler, sağ olun.
Buyurun.
Nasılım abi?
Müthiş. Harika. Buyurun. Buyurun abi.
Babam benim menajerimdi.
Öyle mi?
Bir kişi geldi, adam Ankara'dan arıyor abi. Diyor arabayı alıyoruz diyor, kesin diyor yoldayım diyor. Babam şimdi bilmiyor o durumu, ben de çalışıyorum. Üç kişiler abi, geldiler işte arabaya bakıyorlar. Bu arabanın birazcık daha değeri düşmesi lazım falan. E, dedim kimseye göstermedin siz motorunu falan arabanın, neyi, hani neye göre yapıyorsunuz? Ben zaten diyorlar yok diyorlar bunu şey yapacağız.
Gözle muayene. <laughs>
Ekspertize de sokmuyorlar, bir tane bildikleri yere götürüyorlar. Arabayı büyük ihtimal hani anladığım kadarıyla.
He.
Adam üç milyar masraf çıkarttı. Babam dedi bizim dedi her zaman götürdüğüm Renault servisi var. Belgeleri de veririm size.
Evet.
Götürdü, yedi yüz elli lira yağ bakımı gelmişti. Bir de genel bakım yaparız tamam dediler. Öyle yaptırdık arabayı. Hiçbir şey yok arabanın.
Anladım.
Eyvallah.
Maşallah diyelim. Birkaç tane sorumuz Olacak size bizim.
Yedek anahtarınız var mı? Aracı.
Var.
Muayene tarihi otuz günden daha fazla var mı?
Şey on ikinci aya kadar muayenesi.
Harika.
Güzel. Kitapçık mevcut mu?
Kitapçık şu an yok ama bulurum isterseniz. Yanımda yok.
Çok büyük bir problem değil bizim için.
Tamam. Hadi onu da evet tıklıyorum. <laughs> Ama getir kitapçıyı, bekliyoruz.
Teşekkürler.
<laughs> Bir aydan daha uzun süredir sizde değil mi?
İki buçuk yıldır bende.
Bu aşamadan sonra ruhsatı rica edeceğim sizden.
Tabii.
Benim arabamı İzmir'den gelip alacaklardı. Bu arada arkadaşlar size de anlatayım. M üçü bir ara satacaktım, düşünüyordum. M altı alacaktım. O yüzden satacaktım. Aynı şekilde İzmir'den aradılar, geleceklerini söylediler. Gelmediler. Ben de o M altıyı kaçırdım.
Ya.
Öyle gitti. <laughs> Kısmet bu işte.
İki görüyorsun abi.
Bu arada arkadaşlar aklınızda olsun. Tramer sorgusunda eğer Trinksat'ı kullanacaksanız eğer arabam nokta com sitesine girdiğinizde orada tramer sorgusu sekmesi var. Girip tramer sorgunuzu yaptırabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Hem aplikasyonda, uygulamada hem de internet sitesinde var.
Evet. Şimdi bizim beyanımız bin altı yüz liralık tramer olduğu yönündeymiş. Sistemde kontrolümüzü yaptıktan sonra aynen o şekilde bin yedi yüz lira, bin altı yüz lira. Çok ufak oynamalar bizim için hiçbir şey
bin altı yüz üç lira falan.
Doğru.
fark etmiyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi boya kaporta kontrollerimize başlayacağız. Bunun sonunda tekrar görüşüyor olacağız. Mekaniğe geçip geçmeyeceğimize beraberce karar vereceğiz.
Bu arada iki bin model de sınır arkadaşlar. O da aklınızda olsun. iki bin model altı araç giremiyor sisteme.
Doğru.
Bir de iki bin on sekize kadar. iki yaşında araç da giremiyor.
Çok doğru.
Öğrendim Cem Bey lütfen.
Harikasınız.
Ben kontrole gidiyorum. Siz oturabilirsiniz. Çay kahve şey içer misiniz? Hemen yollatalım.
Tamam, hemen. Hemen, ne demek zahmet.
Amortisör kulelerine bakıyoruz. Değişen boya var mı diye. Ondan sonra şaselere bakıyoruz.
Gayet iyi görünüyor araba. Şaselerde işlem var. Ona bakıyoruz. Marşpiyerin altı vurulmuş.
Yeterli. Şaselere bakıyoruz.
İşlem yok gibi ya.
Şurada.
Var mı?
Yok, işlem yok.
Yok.
Sonra arkaya geçiyoruz. Arka panele.
Arka panel önemli arkadaşlar. Bagajdan darbelerde çünkü burası, bu bagaj havuzu direkt bozuluyor.
Evet. Arka panelde bir şey yok. Şaselere bakıyoruz.
Sağlam ya.
Şaselerde de bir şey yok.
Bir şey yok. Lastikler de yeni. Kış lastiği bunları.
Arabayı indirdikten sonra tabutu kapatmadan tabutun vidalarına bakıyoruz. Lastiklerine bakıyoruz. Değişen var mı? Boya var mı?
Lastikleri fabrika lastiği.
Evet, orijinal bir şey yok.
Orijinal. Zaten benim gözüm çok tuttu. Babasıyla gelmiş tertemiz çocuk.
Sonra mikronumuzu ölçüyoruz kapı içinde. Boya var mı?
yüz ile yüz otuz arası çıkması lazım. Doğru mu?
Aynen, doğru.
Mikronda önemli arkadaşlar.
Sonra arka kapı.
Aklınızda olsun. Buraya geliyoruz. Şurada bir vuru var.
Evet.
Sağlam.
Sol tarafta boya yok, orijinal.
Direkte de bir şey yok.
Evet.
Saç tertemiz.
Şu an orijinal. Herhangi bir boya değişen yok.
Temiz. Bir şey yok. doksan dört.
Mikrona bakmadan önce gözle bir kontrol ediyoruz. Boya var mı değiş.
Mikronlu boya da olabilir.
Aynen. Mikron aldatabilir hani bizi.
Aldatabilir. Ama usta adam anlar.
Önemli olan gözle bakmak hani. Sonra aynen.
İşte usta. Misafirlere çay kahve ikram edeyim. Ben de kaytarmış olurum arada. Kaytarmayı severim. Geleceğim. Kolay gelsin. Evet abi, raporumuz geldi.
Evet, Renault Clio'muzun boya kaporta raporu geldi. Hemen beraberce.
Çok özür dilerim. Kimi izliyoruz?
Doğan abi seni izliyorum.
<laughs> Yeni takip etmeye başladı.
Lamborghini'yi mükemmel boyamışsınız abi.
Son videoyu söylüyor çünkü.
Artık takip ediyorum abi seni.
Oradan belli yeni takip etti.
Öyle mi? Hayır, çok güzel bir videoydu.
Doğan abinin eli değdi arabaya abi. İki kat atmış fiyat arttı.
<laughs>
<laughs> Süper, harika. Beyanımız aracımızda iki parça boya olduğu yönündeydi. Sağ arka kapı ve sağ arka çamurluk.
Aynen. Evet.
Ekspertiz raporumu açtığımda sağ arka kapının değişmiş olduğunu görüyorum farklılık olarak ve fakat sağ arka çamurluk da yine dediğiniz gibi boyalı. Bunun dışında aracın etrafında yaptırmamız gereken bazı şeyler var. Marşpiyerinizin bayağı derin ezik olması, sol arka kapınızdaki vuruk, tavandaki dolu izleri ve bagajdaki küçük bir göçüğümüz var. Şimdi merkezdeki arkadaşlarımız Mesut Bey aracın bilgilerini sisteme giriyor. Sistem bize fiyatlandırmasını yapıyor olacak. Az önce bahsettiğimiz gibi boyalı Bir parçanın aslında değişen olması, bununla beraber aracı etrafında yaptıracaklarımızdan dolayı yeni bir fiyat belirliyor sistem bize. Bakalım ne söyleyecek. Çok hızlı, süper, harika oldu. Buyurmaz mısınız?
Ben mi söylüyorum?
Tabii.
Hazır mıyız? Sistem ne vermişti?
altmış beş dokuz yüz.
Bu sonradan çıkan şeylerle birlikte Caner Bey size altmış üç bin beş yüz T L teklif ediyoruz.
Yaş olarak, kilometre olarak aslında gayet güzel bir araba. Sadece iki parçasında sorun olmuş ama çevresinde benim kozmetik olarak yaptırmam gereken bazı şeyler olacak.
Yani buna okey derseniz eğer işte mekanik sürece geçilecek. Orada da balatalarına, amortisörlerine, arabanın altına komple bakılacak. Kaçak var mı, herhangi bir şey var mı?
Evet.
Öyle devam ediyor. Eğer bir şey çıkmazsa zaten bu fiyattan devam edecek iş.
Kesinlikle doğru.
Çıkarsa daha düşecek.
Çıkarsa biraz daha düşecek.
İşte komple <laughs> altmış dört falan yükseltemiyoruz.
Evet yani.
Merkezde konuşurum. Tamam.
Evet.
Peki o zaman ben bu şekilde mekaniğe geçiyorum.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Çıkar mı mekanikte bir şey?
Temiz.
<laughs>
Mekanikten sonra tekrar konuşacağız efendim. Elimizden bir şey geliyorsa seve seve yapacağız sizler için. Evet, Renault Clio'muzun mekanik raporu da geldi. Hemen Mesut Bey'i arıyoruz.
Bu Hamdi Bey gibi. Hamdi Bey miydi ya?
Evet evet öyleydi. Mesut Bey merhaba. Renault Clio aracımızın mekanik ekspertizi de bitti. Bakabilir miyiz? Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Sağ olun, sağ olun. Şimdi efendim raporu beraberce bir inceleyelim, teklif ediyorum. Mekaniğimiz birazcık sorunlu. Yani değiştirmemiz gereken şeyler var. Hemen okuyorum size. Sağ askı rotumuz bozuk, sağ alt rotil bozuk. Sol ön amortisör takoz körüğü patlak, sağ arka amortisörün kendisi patlak. Sol ön ve sağ ön fren disklerinizin değişimi gerekiyor. İlk iki tane lastiğiniz biri iki bin on sekiz, biri iki bin on dokuz. Ancak iki tane diğer lastiğiniz iki bin on dört. Bu iki lastiği de benim değiştiriyor olmam gerekecek. Doğan Bey, lastiğin süresi geçtikten sonra neden kullanmamalıyız?
dört. Özelliğini yitiriyor çünkü. Yani artık lastik olmuyor. Başka bir şey oluyor yani.
Kauçuk mukavemetini de yitiriyor bildiğimiz kadarıyla.
Kalk. Doğru.
Dolayısıyla değiştirmemiz gerekiyor. Bununla beraber debriyajda yine baskı balata zamanı gelmiş. Bilginiz olsun, debriyaj çok sert otomobilin. Sağ ve sol davlumbazlar kırık. Sistemin şu anda bana aracınız için verdiği fiyat altmış bir bin lira.
Söyle.
Pazarlığını buyurun Doğan Bey'le yapın.
Ben mi yapacağım?
Tabii.
Oy, çok heyecanlıyım şu an.
Sistem altmış bir bin lira maksimum fiyat veriyor. Pazarlık sizin elinizde efendim. Buyurun.
Yani bunları bizim yaptırmamız gerekiyor.
Bu balatayı falan da her şeyi yaptırmıştık biz burada.
Hangi balatayı? Burada balata yok.
Balata değil söz konusu hiç.
Burada balata yok. Burada ne varsa o vardı.
Genel falan.
Bizde yalan yok. Yani isterseniz kutumuza gideceğiz, isterseniz bu fiyatı kabul edeceksiniz.
Diye gidersek ne olur?
Kutuya gidersek, yani sizin kafanızdaki rakam ne?
altmış dört civarı düşünüyorduk.
Ama bunların da araçta olduğunu bilmiyorduk.
Ya bunları yaptırsam mesela şu anda altmış dörtten daha fazlaya çıkacak sana araba.
Neyse altmış dört verin de madem olsun.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey var. Biz zaten altmış üç buçuktan buraya geldik değil mi?
Evet.
Tabii ki yaptıracaklarımızı da düşünerek tamam altmış bir bin lirayı teklif ettik ama bizi de mahcup etmeyecek ve zorda bırakmayacak bir şekilde fiyatlandırabiliriz.
Ortada buluşabilir miyiz?
Nerede buluşalım Doğan Bey?
altmış ikide buluşalım.
Son altmış üç olsa
Yok, yapamayız.
<laughs>
araba ünlü olur falan.
Ma- ma- maalesef, maalesef.
Araba ünlü oldu diyor.
Yani şu anda verebileceğimiz o da yine Doğan Bey'in hatırıyla beraber merkezde konuşup altmış iki bin liralık bir teklif yapabiliyor olacağım ben size.
Gönlüm olmaz.
Ki dediğiniz gibi biraz düşük olur. Kalsa daha iyi olur bizim için de.
Tamam. Nasıl arzu ederseniz.
O zaman Hamdi Bey'in teklifini...
<laughs> Reddediyoruz.
<laughs> Eyvallah. Sağlık olsun.
Bütün güzel olur.
<laughs>
Bir dahaki programda görüşmek üzere. Biz sizlerle tanıştığımızda çok memnun olduk.
Biz de aynı
Her
Çok memnun
şekilde.
şeyden önce ayaklarınıza sağlık.
olduk.
Peki genel olarak sistemi beğendiniz mi?
Çok sağ olun.
Sistem güzel hani.
Sistem olarak.
İletişim olarak aksam arabanın aracı olsun. Hani bütün özellikleri daha bir keyifli şekilde geçti.
Hı hı. Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Süper.
Biz çok teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz de.
İnşallah tekrar bekleriz. Bu araba olmadı ama başka bir arabada.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Evet Cem Bey, nasıl bir çıraktım öncelikle?
Her şeyden önce mükemmeldiniz.
Vallahi mi?
Tebrik ediyorum. Yarın sabah dokuzda tekrar bekliyoruz. Aynen öyle.
dokuz tamam.
Mesai başlangıç.
Biraz daha erken kalkma sorunum var. <laughs> Onu tamam. dokuz mu illa kesin? Geç kalırsam mesaiden kesersin.
dokuz.
Şunu söyleyeyim videoyu kapatmadan önce. Arkadaşlar öncelikle bugün anladığım şeyler şunlar. Arabanızın verilerini Trinksat'ı kullanacaksanız eğer çok iyi girmeniz lazım. Buraya geldiğinizde fiyat düşmesin, herhangi bir şey olmasın. Tramer bilgisini doğru girmeniz lazım. Tramer bilgisi için zaten arabam nokta com'a girdiğinizde hem aplikasyona hem internet sitesine aracınızın plakasını ya da şase numarasını yazıp ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ekstra başka S M S falan atmanıza hiç gerek yok aslında. Orada direkt sistem üzerinde var yani. Onun haricinde sistem de aslında tamamen bir algoritma ile çalışıyor Trinksat. Değil mi?
Kesinlikle doğru.
Yani hı hı.
Fiyatlandırma algoritmasıyla çalışıyor. Doğru.
Süper. O zaman çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Çok keyifliydi benim için de bugün.
Aynı şekilde bizler için de.
Enteresan bir deneyimdi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Çırak videoların devamı gelecek. Boyayla mı başlıyoruz? Yusuf abi beni çalıştır.
Çalıştıralım abi.
Çırağım ben bugün, rahat ol. Boya işi bizim işimiz.
Peki.
Baba mesleği. Sen mekanik miydin abi normalde?
Boya abi.
Boya mı? Bak nasıl karım çekti. Babam da boyacı. Babam yetmiş yaşında, sekiz yaşından beri sanayide abi. Hala çıkartamıyoruz. Eski Balat'tan yetişme.